Selamünaleyküm kardeşlerim. Şimdi rakıya fısıldayan adam diye bir abimiz var biliyorsunuz. Herkes tanıyor bu adamı. Şuradan biraz uzak kaldım. Koltuktan biraz uzak kaldım ama yine amına koyayım uzaklığını yakınlığını siktir. Ben de konuşurken bu esnada biraz bu sigaradan hazırlayayım kendime. Çünkü arkadaşlar ben geceleri kabuslar görüyorum güzel kardeşlerim. Benim iç dünyam biraz karanlık. Geceleri kabuslar görüyorum. Geceleri cihad ediyorum arkadaşlar rüyalarımda. Yani nasıl bir cihad ediyorum? En son gördüğüm rüyada bu herkesin tanıdığı dini bir hoca beni almış, kaçırmış, cemaatine götürmüş. Sen bundan sonra bu cemaatten dışarı çıkamayacaksın. Sen bu cemaatin içerisinde yaşayacaksın bu saatten sonra falan filan diye mu? Ben orada elime böyle büyük bir kılıç geçiriyorum. Rüyanın içerisinde. Bunun yaverleri falan geliyor. Bak şimdi arkadaşlar bana lütfen deli gözüyle bakmayın. Ben ilaç kullanıyorum. Herhalde ilaçlar bana böyle kabuslar gösteriyor. Bunun yaverleri geliyor buradan. Cemaat içerisinden kaçamazsın falan yapıyorlar bana. Ben de ya Allah Bismillahirrahmanirrahim deyip bunu bir sokuyorum kılıcı arkadaşlar. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Lavuğu tutuyorum, ittiriyorum amına koyayım, kılıcı çekiyorum. Öbür şeyler geliyor, beni yakalıyor. İşte infaz edecekler beni falan, atıyorlar bir köşeye, yemek vermiyorlar, su vermiyorlar, aş vermiyorlar. İşte böyle değişik rüyalar görüyorum ama gece nasıl kalkıyorum uykumda. Şimdi bu videonun konusu farklı. Ben bambaşka yerlere kaydım şimdi. Tövbe estağfurullah. Şimdi ben gece rüyam benim yastığım sırılsıklam. Buralar ter içinde, şuralar. Böyle uyanıyorum. <gasps> Yapıyorum, uyanıyorum. Allahu Ekber diyorum. Lan, ulan başımıza ne geldi ya Rabbil Alemin. Allahu Ekber diyorum. Şey demeyiz Allah'ım ya Rabbim. Sağ mıyız, iyi miyiz? Ama rüyamda hep savaşıyorum. Rüyamda hep savaş içerisindeyim. Sürekli bir savaş içerisindeyim sabah. Gece 4 kere uyandığım için bari şu uyuz hapından içeyim. Bu biraz uyku yapıyor beni. Uyutur bu beni. Yani boğazımızda kaldı ama. He. Yani psikolojim bozuk yani arkadaşlar. Psikolojim iyi değil. Zaten aldığım ilaçları da biliyorsunuz. Değişik ilaçlar kullanıyorum. O bakımdan sağlıklı bir gece uykusu uyuyamıyorum. Bazen yani bunu kimi çocukluk olarak algılayabilir, kimi Daha büyümemiş çocuk musun gibi davranıyorsun. Değişik değişik yorumlar yapılabilir. Kız arkadaşımı arıyorum. Şimdi herkesin kız arkadaşında bu şey olmaz. Anne şefkati gibi bir şey. Ama bu kız bana böyle bir şefkatle yaklaşıyor güzel kardeşlerim. Şimdi ben o şefkati onda bulduğum için ona sığınıyorum. Ya diyorum ben çok kötü bir rüya gördüm işte. Arayayım seni. Hani telefon açık uyuyalım. Çünkü ben rüyadan sıçrıyorum arkadaşlar. Neyse. Olay bu şekilde. Alkolü de bayağıdır kullanamıyorum. Parasızlıktan kullanamıyorum. Param yok arkadaşlar. Kısacası olay bu. Alkolü kullanamıyorum. Param olsa kullanacağım. Ha şu bu demek değil. Kimseden ben para rica ediyorum. Lütfen bana para gönderin. Canlı yayın açayım içki. Arkadaşlar ben kimseden 5 kuruş talep etmiyorum. Lütfen. Hani adam beni geçen gün bulmuş Instagram'dan, bana dedi ki IBAN at dedi bana. Dedim abi atayım. Attı. Bir başka birisi buldu. IBAN at dedi. IBAN'a attım, beni engelledi. Bu saatten sonra bu IBAN mevzusu bitti. Özelden ama bak paylaşım yapmıyorum IBAN'a. Özelden bana dedi ki sana bir yolluk yapayım dedi. Sana bir şey göndereyim. Neyse bunu da yapmamamız lazımdı normalde de. Para ihtiyacım olduğu için yaptım. Şimdi bu rakıya fısıldayan adam, yani Cenk Bilen, zamanında Eyüp taraflarında ikamet eden Cenk abimiz. Alkolü seven, alkol kullanmayı seven, alkol kullandığında da sapıtan bir abimiz, Cenk abimiz. Sürekli olarak paylaşımlarında işte ben size şey yapıyorum, gerekeni yapın. Aşağıya paylaşım IBAN bırakıyorum. Gerekeni yapın falan filan. Arkadaşlar bunu şimdi biz eleştiriyoruz. Evet, eleştirilebilecek yanları var. Nasıl yanları var? Şimdi herhalde bu adam ya biraz cahil, bu kadar izlenmeye YouTube'dan biraz para elde edersin. Bu kadar like'a da para elde edersin. O yorumları da kapatmazsın, etkileşimin artar. Yorumlara da kalp bırakırsın. Adamlarla da muhabbet halinde oldukça samimiyetin de artar. Bu lavuk şimdi bunları yapmıyor. Karşındakileri düşmanı olarak belliyor falan. Bak bu karşındaki adamlar senin takipçilerin güzel kardeşim. Nasıl benim takipçilerim beni seviyorsa. Eskiden çok kötü yorumlar geliyordu. Şimdi nedense kötü yorumlar bir anda kesildi. Ha, kötü yorum gördükçe yine kaldırıyorum arkadaşlar. Orası ayrı bir mevzu. Ama insan olmaya çalışıyorum. İnsan gibi yaşamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şey gibi yaşamaya çalışıyorum yani.
Kimseyi kırmadan. Kimseyi incitmeden. Şimdi bu arkadaşımız veya abimiz neden bu hareketi yapıyor? Birincisi geçinecek kaynağı yok. İkincisi YouTube'dan nasıl para kazanacağını doğru düzgün bilmiyor. Üçüncüsü bir kere bir yağlı kapı bulmuş. O yağlı kapıyı asla terk etmez. Herkes emin ol benim elimde de olsa insanlar bana para göndereyim kanka sana, öyle yapayım kanka sana dese ben reddetmem güzel kardeşlerim. Bak ben açık sözlü bir insanım, ben reddetmem. Bana bedava bir yerden para gelse keşke her gün şarap içsem, bira içsem. Her gün keşke şarap içsem, bira içsem. Keşke her gün içebilsem. Ama içilmiyor. Öyle bir imkanımız yok. Yapamıyoruz arkadaşlar. Çalışma imkanım da yok. Bulunduğum beldede iş de yok. Anladınız mı? İşten de çıktım. Çalışma imkanım da yok. Normal bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Normal bir şekilde. Hani hapishanede ben çok uzun bir süre alkol içmedim. Orada içmeyiz. Dedim ki ulan orada içmiyorsun, burada da içme. Demek hapishanede içmiyorsan burada da içmeyebilirsin. O şekilde kendimi avutuyorum. Alkollü paylaşımları gördükçe izlememeye dikkat ediyorum. Benim canımı çektiriyor çünkü. Bu adamı eleştiriyorsunuz. Yağlı kapıyı bulmuş bırakmaz. Alkolik adam yağlı kapıyı buldu mu bırakmaz. Bu adam buraya yazacak ki gerekeni yapın kardeşlerim, ben çok zor durumdayım, ben düştüm. Bunu sana yapacak ki akşama şarap parası çıksın. Akşama bira parası çıksın. Güzel kardeşim, bunu bu kadar büyütmeye, bunu bu kadar irdelemeye gerek yok yani. Bu adam alkolik. Ha, alkolik yani bitmiş. Bitmiş. Olay bu ya. Alkolik. Hani o alkolü alması için siz buna para yolladığınız sürece ki yollayın yollamayın beni ilgilendirmez. Alkol almaya devam edecek. Bana da her gün birileri para gönderse, o abi Allah razı olsun ya bugün alkol paramızı. Ya güzel kardeşim, hazırı kim sevmez ya? Ben affedersin oturayım böyle şunu bile isterim ya. Ben ağzımı açayım biri yemeğimi yedirsin ya. Hoşuma gider amına koyayım benimle ilgilenilmesi. Yani bırak parayı, böyle otururum ağzımı açarım böyle adam ağzıma yemeği soksun. Yani kardeşim hazır herkes sever. Hazır kim sevmez? Bazı adamların kitabına göre değildir. Bazı adamların şeyi kaldırmaz. Gururu raconu kaldırmaz. Ben sikerim gururunu raconunu kardeşim. Hazır yani. Bedava sirke baldan tatlıdır güzel kardeşlerim. Anladınız mı? Atasözü var yani. <laughs> Hadi görüşürüz. <coughs> Ağır geldi lan. Uzun süredir orijinal içiyoruz ya.